Ya kaç gündür şu kamera açısını ayarlayamadık bir türlü. E, yaklaşsana birazcık, yaklaş. Heh, biraz daha yaklaş. E, böyle çok uzak. E, biraz daha, biraz daha. E, az bir şey kaldı. E, yaklaşsana oğlum ya. Heh, tamam be, bir gel biraz daha. Heh, tamamdır. Oh be, sonunda doğru açıyı bulabildik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Office Tycoon'un ikinci bölümünü çekiyoruz. En son üst katta kalmıştık. Burayı doldurmamız gerekiyor artık. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bence artık videoya geçebiliriz. Hemen şu arkada yapmam gereken ilk şeyi gördüm bile. Burada araba standı satın aldık. Demek ki buraya bir tane araba gelecek. Ben şimdi ne ürettiğimizi anladım arkadaşlar. Ve sanırım araba üretiyoruz ya. Vallahi çok iyi değil mi? E ben alsam bizim ürettiğimiz arabalardan alırdım yani. Çok spor görünüyor baksanıza. E yanına bu su makinesi pek iyi olmadı gibi ama e neyse artık olsun. E bu arada her şeyin fiyatı çok fazla artmaya başladı. O yüzden paramız çok daha çabuk bitecek gibi hissediyorum. E buraya bir tane daha ofis açtık. Oğlum neye gülüyorsun yine ya? Aşağıdakiler de gülüyor sürekli, bakayım. Tamam yani izlediğin şey komik de e, yani burası <laughs> iş yeri. Ya böyle şeyler izlemeyelim lütfen, birazcık ciddi olalım ya. Şimdi de onuncu ofisimizi yapıyoruz arkadaşlar. Her şey çok pahalandı gerçekten ya. Param çok hızlı bitmeye başladı. E, buraya hatta iki kişi oturtturduk. Şurayı da alalım. E, siz ne izliyorsunuz? Oğlum bak bugün herkes bir şeylere gülüyor. E, merak ediyorum böyle güldüğünüz zaman ya. Dayanamayacağım galiba, ben de bakmak istiyorum. Ana yazık kediye ya. Neyse annesi ona dersini verdi zaten. E, konumuz da bu değil ya. Oğlum çalışsanıza bak, bir sürü araba üretmemiz gerekiyor. Burada iki üç tane çıkartıyorsunuz ya. Hadi işinize odaklanın. Ben şimdi konferans odasını yapıyorum. Hemen şunları da alalım. Oğlum bunlar çok pahalı ya. Baksanıza. Bir su alıyorum on beş milyon para veriyorum ya. Vallahi çok saçma. E neyse tamam, şurayı da alalım. Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün toplantımız vardı. Hemen şimdi yerime geçeyim şöyle. Bugün toplantı konumuzda sizin şikayetleriniz ve onların yanıtları var. Evet Erdem Bey, önce sizinle başlayabiliriz.
Üç aydır maaşlarımızı yatırmıyorsun. Maaşlarımız ne zaman yatacak?
Bakın az önce on beş milyon su sebiline verdim. Yani bunların hepsini sizin için harcıyorum. O yüzden maaşlarınızda birazcık gecikme olabilir.
Maaşlarımıza zam gelecekti. O ne oldu Nurefix?
Ya tamam, onu da halledeceğim, onu da halledeceğim. Maaş ve para dışında başka soracağınız hiçbir şey yok mu?
Ofiste tuvalet yok ya, tuvalet yok. Gidip arkadaki ormana yapmak zorunda kalıyoruz. Ne zaman tuvalet yapacaksın?
Evet, gerçekten çok güzel sorular hazırlamışsınız. Her şeyi parça parça yapacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin ya, siz bir rahat olsanız o. Sadece herkes işine gücüne baksın. Bak birkaç gündür komik videolar izliyorsunuz görüyorum. Herkes işine odaklansın. Toplantımız burada bitmiştir arkadaşlar. Herkes dağılabilir artık. Sanırım başka sorunuz yok diye düşünüyorum. E şuraya da bir tane televizyon aldım sizin için. Artık sıkıldıkça izleyip durursunuz. Bakın ne güzel kedi falan oynuyor burada. Oh vallahi ben olsam akşama kadar oturur bunu izlerim. Oh be, şu toplantıyı da atlattık sonunda. Çıkalım hadi şuradan. Bunları birazcık geçiştirdim ama gerçekten de halletmem gerekiyor artık her şeyi. Ama paramız da çok azalıyor ya. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Baksanıza yirmi bir milyonumuz kaldı ve hiçbir şeye paramız yetmiyor. Müşterileri de bekletiyoruz zaten. Neyse gidip bakalım ne kadar birikmiş. Oho, yüz elli iki milyon oldu bir anda. Ama her şeyin fiyatı da arttı. Sanırım normal arkadaşlar. Yukarı çıkıp bakalım. Paramızın yettiği ne varsa her şeyi alacağım. Sonra galiba birazcık paranın birikmesini beklememiz gerekecek. Burada yirmi beş milyonluk bir dropper var. Onu aldık, bir de bunu aldık. Tamamdır, buranın da dropper'ını hallettik. yüz iki milyonumuz kaldı. Vallahi biz burada her şeyi üretiyoruz ya. Çanta, bardak, araba, her şeyi üretiyoruz gerçekten de. Gün gelecek çok zengin olacağım. Ama şimdi değil. Şimdi birazcık para harcamam lazım. elli milyonu ofis aldık ya. Şunların fiyatlarına bakın. Çok pahalı gerçekten de. E şu duvarlarını aldık. İçini yapmak için yüz elli milyona ihtiyacımız var. Bakalım ne kadar birikmiş. E, yüz yirmi dokuz. O zaman birazcık bekleyelim. E, yüz otuz sekiz oldu. E, bir tane daha alırsam yüz elli olur mu acaba? Oldu bile. Tamamdır. Hadi çıkıp yapalım hemen. Acaba daha kaç tane ofis yapacağız? Ee, sen de gülerek geldin. Ne oldu yine ya? Neye bakıyorsun ki? Buna da bakacağım. Çok merak ettim yine. Bence biz yarın bütün ofisi toplayıp bir psikoloğa gidelim. Neyse hadi devam edelim. Bu arada ben birazcık para biriktirdim arkadaşlar. Çünkü çok fazla paraya ihtiyacımız var artık. E, televizyonda üretiyoruz, her şeyi üretiyoruz. Şuraya bir mutfak alalım. Burada gerçekten olması gereken bir şeydi. Hatta geç bile oldu ya. Karnım da çok acıktı zaten. E, burada da bekleyenler var. Bakayım ne yiyorsunuz? E, sizin kaseleriniz boş. Oğlum buradan geçip kendiniz hazırlayacaksınız ya. Baksanıza aşçı falan yok burada.
Oraya oturmuş yemek bekliyorlar ya, anlamadım valla. Neyse hadi biz devam edelim. Bu arada en büyük ofisimizi yapıyoruz galiba buraya. Ve sonuncusu olacak sanırım. Şunları da alalım. Oğlum ya param bitiyor param. E, çok hızlı gitmeye başladı. Neyse umarım bunlar daha fazla para kazandırır bize. Burayı da tamamladık. Galiba son bölümü yapacağız. E, laboratuvar varmış burada da. Hemen şunları da alalım şöyle. E, şunu da alalım. Şuna bakın ya, altı milyarım. Hatta dört buçuk milyarım kaldı. Pahalı olacağını biliyordum ama bu kadarını tahmin etmemiştim.
Nurefix de hala tuvalet yapmadı. Aa, buradaymışsın. E pardon Nurefix ya. Arkadaşımla dertleşiyordum.
Vallahi hiç dertleşme olarak görmedim ben. Resmen dedikodu yapıyordun ya. Neyse arkadaşlar, yapacağız dediysek yaparız. E yani tuvalette hala gelmedi ama nasıl olacak hiç bilmiyorum. Burası tavanı yapınca çok karanlık oldu ama ışıkları alacak param yok ki ya. E, bu arada aşağıdan bir ayak sesi duyuyorum sanki. Bence gidip bakalım ya. E, birisi mi geldi acaba? Ama kapılar da kilitli. İçeriye nasıl girecek ki? Neyse biz şu parayı bir alalım. E, sanırım şimdi de yukarı çıktı. Aha vallahi gördüm orada birisini. E, neyse parayı sonra alırız ya. İçeride biri dolanıyor arkadaşlar. Hemen çıkıp bakmam lazım. Aa gördüm seni. E, ne yapıyorsun sen burada? Hırsız mısın yoksa? Vallahi canı da azalmış. Lazerli kapıdan geçmiş belli. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Ben buradayım, görmüyor musun beni? Arabayı mı almak istiyorsun? E, ama oradan alınmıyor ki. Oğlum bak arabanın üstünde falan tepiniyorsun, olmaz böyle şeyler. Beni hiç dinlemiyor ki ya. Baksanıza kendi kendine takılıyor öyle. E neyse tamam o zaman sen burada böyle dikil, ne yapayım? Aşağıdan biriken parayı alıp geldim. Şu ışıkları da aldık. Tamamdır işte şimdi oldu. Sanırım dışarıdan devam edeceğiz artık. Dışarıdaki eksikleri tamamlamamız gerekiyormuş. Hemen geçelim şuradan. E şu parayı da alalım şöyle. Tamamdır. Üç buçuk milyarımız var. Umarım bize yeterli olur. E şurada bir yol varmış, hemen alalım onu. Tamamdır. üç milyarımız kaldı. Şurada da bir şey var. Acaba ne ki? Hemen gidip bakalım bu neymiş. Oha! on milyar mı? Oğlum ya benim o kadar param yok ki. Bekle o zaman hemen on milyar biriktirip geliyorum. on değil tam yirmi bir milyar biriktirdim. Hadi şimdi de yetmesin de göreyim. Oo, buraya da bayağı büyük bir alan geldi. Oha, on milyar mı? Oğlum ya daha yeni biriktirip gelmiştim ya. E, al işte ya şimdi hiçbir şey param yetmiyor yine. E, neyse o zaman ben bir içeriye gidip de geleyim. Tamam şimdi bir on bir milyarımız daha oldu. Oğlum bir sakin ol ya. Niye içeri dalıyorsun öyle hemen? Lazerler var görmüyor musun? Neyse bir dahakine dikkat eder artık herhalde. E, şimdi de on dört milyarımız oldu. Umarım oradaki şeyleri almaya yeter. Sanırım buraya da kocaman bir depo yapacağız arkadaşlar. E, bu yirmi beş milyar, e, şunu alabiliyormuşuz sadece. Oğlum ya neyse artık paramızın yettiği kadar. E, bu da ofisimize aldığımız son şey olsun bari.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu ofisi bitirmemi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.